Miras'a bağlı Yasos mahallesindeyiz. Geçtiğimiz günlerde Muğla'da çıkan büyük yangınlarda burası da etkilendi. Yangın köyün merkezine inmedi ancak 60 dönüm zeytinlik alan çıkan yangında zarar gördü. Yoldan 500 metre içeride orman içinde çıktı yangın. İlk gün müdahaleyle biraz söndürdük. İkinci gün şu gördüğümüz karşıdaki dağa geldi. Orada köy halkından 5-6 ailenin 50-60 dönüm zeytinliği yandı. Bir tanesinin bir evi vardı için tek katlı o ev yandı. Ama daha çok orman zarar gördü. 5-600 dönüm kadar ormanımız zarar gördü. Biz köyün tamamı yanmadığını şükrettik yani. Bunu şükür. Eğer hava şartları daha devam etseydi köy yanabilirdi. Evimizin bahçesinde oturuyorduk. Karşıdan küçük bir alevin yandığını gördük ve söndürmeye gittiler. Sönderdiler. Hiçbir şekilde hava takviyesi almadık. Ertesi günü sönder, söndürüldü. Kahvaltı yapıyorduk. Bir baktık küçük bir şey yanıyordu. Bir anda büyümeye başladı. Sonra eşimiz falan gitti. Söndürmek için uğraştılar, çaba gösterdiler. Bizim eşimiz itfaiyelerden daha önce gitti diyelim. Yani çocuklarımız korku içinde. Kendimiz korku içinde iki gün boyunca uykusuz ve eşim iki gün boyunca uykusuz çocukların mesela babası gittiğinde anne babam yandı mı anne babama bir şey oldu mu mesela ambulans geçiyordu anne korkuyorum babam bir şey oldu hastaneye kaldırdılar babam ne zaman gelecek yani şimdi küçücük çakmaktan bile çocuklarımız korkuyor. Bu dağın, bu dağın. De, i̇tfaiye çıkımıca taşlık araziye çıkınca yangın mecbur havadan destek istedik üç gün yangın yandı bir tane helikopter gelmedi. Sönmüştü yangın, bir helikopter ulaşamadığımız yerdeki soğutma çalışmasından ikinci yangın çıktı. O zaman da bu gördüğünüz bütün dağ, taş, orman yandı. Ben 65 yaşındayım. Çok yangın söndürdüm. Yangın ekibi vardı. Ormancılarımız gelirdin, bizi yangın söndürme öğretirdin. Bir tane ormancı görmedim. Ekip yok. Kim soğutacak soğutma çalışmasını? İşte ormanlarımız çıplak kaldı. Yani. Halkın bir zararı yok. Hayvanı yanmadı. İnsanda bir yaralı var, o da benim. Çekebilirsin işte yangın söndürürken elim. Oradaki yangın insanın içinde oluyor. Yani köy dumanın içinde, köy yanacak. E buna insan korkar mı? Hepimiz etkisi altındayız daha. Yani inanın ki hiçbir şeyden zevk almıyorum şimdi. Yani hiçbir şeyden, ne yemekten, ne içmekten böyle anlamsız, manasız bir hayat oldu bizim için. Yani önüne baktığında sabah altında her yer o şeyin simsiyah yanmış cıs cıbıldak dağ. Yani biz buna alışkın değildik.